Hey YouTube! Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft korku haritası oynayacağız. Herobrine'ın bir korku haritası varmış galiba. Bunu bir yerden bulduk, indirdik. Bakalım nasıl bir harita olacak. Herhalde korku haritaların içerisinde güzel bir haritaymış. Bayağı bir şöyle söyleyeyim, iyi not aldı. Bakalım bir de biz deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen haritamıza bir geçelim. Bakalım nasılmış bu harita. Hemen buradan ne yazıyor burada? Madein by Bar Kabdal yazmış. Artı 13 yazmış. Herobrine kuralları yazmış. 1.8 sürümleri içindir. Blok kırma, hile yapma, parlaklık %0 %50, Game Mode 2 yap demiş. Rar'daki Resource Pack kur. He, bak bu Rar'dakini Resource Pack'i belki de ben kurmadım. Parçacıklar en az, zorluk normal, görüş mesafesi kısıtlı herhalde. Müzik kapalı. Diğer tüm sesler map tek kişiliktir diyor. Hemen bir giriş yapalım. Burada ne diyor abi? Kafanda bal kabağı olduğunda çıkarma yoksa oyunun akışını bozarsın diyor. Vay be. Hikaye diyor. Resource Pack çal yoksa yanda kan vardır. Allah Allah. Resource Pack kurmamız lazım herhalde. Biz kurmadık da şunu nasıl okuyabiliriz abi? Şunu ben okumak istiyorum. Da bunu nasıl okuyacağız? Lan. Bunu okuyamıyoruz herhalde. Bir dakika. Okuyabiliyoruz mu lan bunu? Ne alaka ya? Neyse, hikaye daha sonra bakarız abi. Buradan biz içeri bir giriş yapalım. Ne oldu lan? Hava karardı. Niye içeri giriş yapmadı abi bu? Heh. Şimdi attı. Oha. Hala da şeyler var. Ama güzel yapmış ha yapan bunu. Çünkü şöyle oha. Gök gürlüyor abi. Ne oluyor lan? İçeri gir. Abicim içeri gir. Lan. Şuraya bir girip bakalım. Burada da kimse yok. Buraya girelim abi. Sakın önüme çıkma. Abi burada da kimse yok. Herhalde bu odaların hepsi boş. Aynen. Burada aynı herhalde. Oha ya. Gözlerim bulandı lan.
Bura ne? Ha, bura merdiven. Galiba burası arkadaşlar bir hapishane tarzı bir yer. Burada mahkum odaları. Şeye benziyor ya. Outlast'taki bir bölüme benziyor. Aa, abo ne oldu lan? Lanet olsun, elektrikler kesildi. Bahçedeki iki jeneratörü etkinleştirip ana jeneratörü açmalıyım demiş. Abi bu ne lan? Abi bu bal kabağı niye çıktı lan önümüze? Ne yapacağız? Ne yapacağız peki? Çantayı açıp. Bu mu lan? Körlük diyor. Oha. Gece körü, madenci. Bal kabağını kafamızdan çıkarsak ne olur? Oyunun diyor. Oha. Ne oldu lan? Ölüyoruz abi. Öldük abi ya. Bir şey anlamadım ya. Bu neydi lan? Bal kabağı kafamızda mı? Ulan bal kabağını böyle kafamıza koyup gezeceğiz. İyi de. Şimdi bu bal kabağını kafamızdan çıkartalım ya. Çok zormuş abi. Dur lan, buradan içeri girelim o zaman. Oha, giremiyoruz ki. Jeneratör nerede burada? Bir daha girelim abi. Bunu açamadıktan sonra hiçbir şey olmaz ki. Allah Allah. Biz ilk buraya girdik. Ondan sonra burası kapandı. Peki bal kabağını yine kafamıza koyalım. Abi çok kötü ya. Bal kabağından gidilmiyor ki. Kusura bakmasın. Game modu açacağım abi. Game modu açacağım. Ne yapayım? Bir deneyeceğim, bakacağım nasıl. O ne lan?
Aldık bunları ama buraya aldık. Lan şu çantamıza bir girelim. Anahtarı da buraya koyalım da şu game modu bari kapatalım. Normalde yapmamız lazım ama abi yaptık bir kez. Ulan o neydi lan? Abi bu zırh ne iş? Bizim zırhımız herhalde. Yok. Lan arkadaş. Nasıl bir harita bu ya? Oha. Bu da zombi kafası. Lan atma. Okumuz zaten sınırlı sayıda. Bu ne? Abi gözüm bulandı ya. Oh. Kaç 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 kaç. Açıldı. Aç. Vur. Zombi. Heh. Zombinin bir tanesi öldü. Çok iyi abi. Bu ne? Abi burada kafaları kesmişler. Ayin yapmışlar lan burada. Neyse buradan yukarı bir çıkalım. Hemen şöyle. Oha. Abi niye ok harcıyorum ben? Bir tane okum kaldı. Yok lan. Ne varmış o? Güzel. Bu ne? Oha. El feneri diyor. Hey, açalım lan el feneri ise. Nasıl el feneri lan bu? Bizi mi kekliyorsunuz lan? Neyse abicim dışarı çıkalım. En iyisi dışarı çıkalım. Bu su ne? Oha. Çok pis bir şimşek çarptı abi. Bura ne? Burada ne yazıyor? Ana bina. Peki burada ne yazıyor? Çıkış. He. Burada ne yazıyor abi? Çıkış. Ana jeneratör. Abi jeneratöre gitmemiz lazım.
Peki bu jeneratöre nasıl gideceğiz? Saçmalık lan. Ne diyor lan bunda? Jeneratörler burada. Bu ne? Tahta kılıç. Dur lan şöyle tahta kılıçları yan yana koyalım. Heh. İşte bu. Açalım abi. Jeneratör B. A'yı ilk önce çalıştıracağız galiba. Dur. Şu A'yı bir çalıştıralım arkadaşlar. A'yı çalıştırdık. Şunu abi. Patates. Patatesten bunun ne alakası var? Allah Allah. Çalışmadı. Bir yerde elektrikle alakalı bir şey var. Jeneratör çalışmıyor. Demek ki elektriği açmamız lazım. Ha? Açıldı. Koş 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 koş. Çok iyi. Hemen buradan bıçağımızı alalım. Abi bura ne? Kapalı. Şuraya bir girelim. Çok güzel. Aha. Elektriği açtık. Ana binanın arka çıkışından çıkmalıyım diyor. Aynen çıkmalısın. Ama nasıl? Jeneratörü biz açtık değil mi bunları? Eğer açtıysak arkadaşlar buradan hemen bir şekilde kaçmamız lazım. Bakalım. Arkadan kaçmamız lazım galiba. Veya dur bakalım ben buraya bir daha gireceğiz. Yok. Bununla alakalı değilmiş. Hemen koş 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 koş. Şöyle bir de şöyle yapalım abi. Asıl Herobrine biziz lan. Ama işte. Oha. Bunu nasıl kaçacağız burada? Burada kapı mı var?
Lan burada portal var. E ne ayak? Aha. Altta bir kapı açıldı. Koş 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 koş. Bu mu lan? Ben anladım abi. Şöyle yapacağız. Hemen game mode 1 acil çıkış diyeceğiz abi buna. Pat. Sonra. Heh. Abi açmazsan yani biz açarız. Bu ne lan? Bir anahtar daha. Ha bunlar anahtar abi. Vay çakallar. Exit diyor lan. Abi yok. Burası değil. Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Yürü yürü abi yürü. Buranın alakası yok. Burada bir anahtarmış ya. Anahtarmış bunlar ya. Ben de diyorum. Ne bunlar? Abi yukarı çıkalım. Yo. Zaten buradan geldik. Burası ne? Tamam burası kapalı. Bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Bu başka yolu yok. Bu oyunun bitmesi lazım. Bakın çok oldu lan. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Abi, kır. Allah'ım ya. Ne oldu? Bakırköy Mental Hospital. Allah Allah. Ne oldu şimdi, kaçtık mı? Bir şey anladım sana oyuna. Ana bina. Çıkış. Vay be. Tamam adamlar yapmış ama şey yok abi ya. Bu nasıl bir hikaye ilerleyiş modu ya? Biz bir yerde yine yanlış yaptık illa ki ama. Allah Allah.
Şuraya gir abi. Gir. Bura ne lan? Bura komutlar. Evet. Bir korku haritasının daha içine nasıl sıçılır arkadaşlar? Sizlere bu videomuzda onu gösterdik. Süperdi. Burayı da bir kıralım. Evet. Şuradan yukarıda çıkalım abi. Şuradan bir ileri daha gidelim. Böyle. Şöyle biraz daha ileri gidelim. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben vallahi oynamaya çalıştım ama bayağı bir garip ve karmaşık buldum. Ne bileyim, tamam hilelere başvurduk. Normalde vurmamamız lazımdı ama videomuz da bu şekildeydi. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve şu anki videoya like atmayı ve YouTube kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. YeniÇeri Game hizmetinizde. Şimdilik bye bye.
ولا خمس.